Herkese Murathan Ana Haber Bülteni'nden merhabalar. Bugün sizlere efsane Livik'te rank kasma pusu yeri buldum. Kendim bulmuşumdur onu. Çok güzel konuma da sahip yani bu yerin. İsterseniz ayrıntılarıyla inceleyelim. YouTuber'lar nasıl mı rank kasar? İşte onu özetleyen bir video ayrıntılarıyla inceleyelim.
Ahmet Uğur'un.
Mylta Power'da yeni pusu yerine gidip orayı inceledik. İşte olay yeri. Biliyorsunuz ki Egoist Pati 2 milyon oldu ve onun kutlamasını yaptı ve işte ayrıntılar.
Düşürdüler bu arada. Rak düştü. Yapmayın yapmayın. Backup lazım. Arkalamak lazım. Destek lazım. Köpeği tuvalete çıkardık. Eve geldik. Banlandık abi. Kafayı yedim abi. Bıraktım YouTube. Yaparsın dedi. Ya yapamam dedim. Yaparsın dedi. Yapacağım dedim. Yapacaksın dedi. Anasını ağlatacağım dedim. Anasını ağlattım. Allah'a şükür 1.63 milyon abone oldum.
Bir sonraki ana haber bülteninde görüşmek üzere. Bunun gibi haber videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın.